Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Lite videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Solo FPP Georgopol'da yargılamaya devam ediyoruz. Yine atladım konteynerlara, bol bol kill almaya derken benim yanıma bir tane adam geldi. Şu Uzi'yi önce ben alır mıyım? Mermilerini aldı. Öldüm. Geçmiş olsun. Gel. Gel de bir vurayım kafana. Canı çok... Aa, öldü lan. Nasıl? Nasıl öldü? Kaçıyordum ben. Hohoho, çok saçma. Ama çok iyi. Umurumda değil saçma olması. Yok mu kit mit bulamadın mı ya? Şurada insan bir kit falan bulur be. Aha, kit. Alalım şunu hemen. Basalım canımızı. Şurada adam nasıl öldü onu da anlamadım. Sıktım. Arkamı döndüm, kaçıyordum. Sonradan mermi geç gitmiş herhalde, Uzi'nin mermisi. Adam öldü. Adam çıldırıyordur herhalde. Bilmiyorum ki. Umurumda değil. Benim vektörü... Hayır, ölmeyeyim burada. Burada ölmeyeyim. Ya daha yeni cam basmıştım ya. Hih, adam var burada. Tamam, bu da öldü. Bunda bir tane kit falan vardır. Var mı? Yok. Ama ne yapacağız? Bandajlayacağız. Şu adam gelene kadar. Umarım rushlamaz ya. Biraz canımı toplayayım da öyle gelsin. Lan ne kadar gerilimli başladık. Ne kadar çok kişi atladı. Direkt üstünden geçtiği için uçak çok kişi geldi. Öyle olacağını da biliyordum da. Çok gerilimli oldu ya. Başkası geldi.
Nope.
4 mermi. Hop, onu da aldık. Hadi bakayım. Oğlum ne oluyor? Herkes bana geliyor. Bir salın beni de, bir canımı toplayayım, bir şey yapayım. Oy, 4 tane kit, teşekkür ederim. Artık iyiyiz ya, tamam. Şimdi gelirlerse gelsin. Abi salın lan. Gelmeyin, durun, tamam. Bekle bir dakika. Dur. Kar 98 var onun, bir boost'umu basalım. Bizde mini var. Ona karşı ne yapacağız? Hiçbir şey, kaçacağız. Ya o ne lan? Direkt headshot attı. Helal olsun. Kral yavaş. Şu boost'u içelim ya, canımız hızlı dolsun. Fullensin direkt. Biz ona az vurduk. Şurada biri koşuyor. Onu vurursam çok iyi.
Çok uzak ya. Bir tane daha piklese ne olurdu ki? Adam tepeye mi çıkmış da sıkıyor? Burada birisi mi var? Şu Kar 98'liyi bulamadım. Aha burada. Lan az kalsın vuramıyordum. Ne verilmiş. Arkadaş. 8x takmamalıydım ya. Kaçırdık adamı. Seni vuralım bari kral lütfen. Bana bir göstererek piklesen ne olur ki? Bir two tap atsam ne olur? Ah be, azıcık daha yana gel. Azıcık daha yana gelse var ya, öldü. Şu adam altıma gelmiş bu arada. Puşt seni. Tut bakayım. Nereye gitti lan o bomba? Ben bu arada bunu bombayla öldüreceğim. Ama artık atmam gerekiyor. Oha, ölmedi lan. Kaçtı mı ki? Orada ve ölmüyor bombaya. Böyle saçmalık var mı? 3, 2, 1. Bu sefer öldü. Lan nasıl? Kafasında patlatıyorum bombayı. 3, 2, 1. Sonunda be. Lan bende de ne kadar bomba varmış. Son bombaya öldü adam. Ama iyi çıldırmıştır var ya. Lan kaç tane bombam var, daha ne kadar atacaksın diye basıyordur kitleri, basıyordur kitleri. Ver bakalım bana mermilerini şimdi. Bak şimdi tek yiyecek. Hop yedi. Gördünüz mü? Kar 98'in önemi soloda. Onda da susturucu M24 vardı. Bir tık uzaklaşalım artık. 20 kişi kalmış koskoca safe'de. Nasıl böyle bir şey olabiliyor anlamıyorum. Hı hı. Ses geldi buradan. Bu evde birisi mi var? Aha adam var burada. Canı bir. Arabamı patlatma. Arkanda adam sıkıyor zaten. Kaç git.
Bir tık uzaklaşacağım. Araba geliyor bir tane. Deneyelim mi ona? Buraya geliyor galiba. Bombaya ölecek, haberi yok. Boom. Canı biri bu arada. Lan ne ara oraya geçtim? Hadi bakayım. Ya ben Kobe Bryant mıyım ya? Rip. Rip Kobe. Çok iyi oturtuyorum bombaları. Övünmek gibi olmasın ama. Aha biri koşuyor lan orada. Dur bakayım bir şey yapabilecek miyiz ona? Yere yatmış. Ah be. Push yere yatmış ya. Canı çok az kaldı büyük ihtimal. Bu hızla gidemem yanına. Aynen öyle. Bu hızla gidemem yanına. Gebereceğim galiba. Hemen sağ salim şuraya girebilirsek bir mermi daha yemeden. Aptallık ettik. Bir daha dönüp gitmeyecektik ya da o hızla gitmeyecektik. Şu uçak sesi de tam zamanını buldu ha. Birisi rushlasa duyamayacağım. Geldi bu arada adam. Geldi ama nereye geldi? Bekletmeyen. Harbi bekletmedin kral. Direkt geldin öldün. Teşekkür ederim. Şu an güzel bir açıdayım. Şunu görebiliyor muyuz? Kask ikili ise öldürebiliriz. Oha, çok kötü oynadım. Hareket ettiğim için mi değmedi mermiler? Anlamadım ki. Kaç canı kaldı ya? Vallahi bir canı kaldı ya. Çok kötü sıktım. Yani kötü sıkmadım da adama tutturamadım mermileri. Devam ediyoruz. Benim buraya gelmeye çalışan birisi vardı daha yeni. Yanımda paraşüt açtı. Onu görmedim zannetmesin. Benim mekana gelmeye çalışmayın. Yakarım. Yakarım çıranızı. Oha, iki kişi gelmiş bir de.
Nope.
Hop. Bir tane ıskaladık Furkan ama ikinciyi kaçırmayız Furkan. Bir daha görmeyeyim seni buralarda. Nerede 556? 556'yı alamamış. Güzel, iki tane 556 mermisi çıktı. Bu pompalayı da salalım da şey alalım. Vektör. Vektör yakından mahveder adamı. Arkadaşlar bu arada eğer video hoşunuza gidiyorsa lütfen aşağıdan destek için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden.
Oo. Dur dur dur, şuraya gitmemiz lazım. Aa, ne yapmış lan, flare'ı yere sıkmış adam. Vay puşt. Biz almayalım diye yere sıkmış var ya. Korkak herif seni. Aa, hala çatışıyorlar. Scar'lı aldı. Oha, hala. Pompalılı aldı. Hop, ben de seni aldı. <laughs> Hadi bakalım. Tüm loot benim işimde. Berili var. Beril değil de kalsın ya böyle. Koşacağım şuraya ama adam yakın galiba. Dışarıda lan bu. Tamam, öldü bu. Başka var mı? Bu binada başkası var mı? Oo, sen var ya ölmeyi hak ettin ama bak bu ikinci sıkışım bana. Hadsiz seni. Bekle. Bekle, bu kaşındı, bu kaşındı. Bekle. Da bunun kaskı 3'tü. Tek yemeyecek, öyle bir sıkıntı var. Nereye kaçtı bu? Ha, orada hala. Yok, kaçmamış. Aferin lan, delikanlı adamsın. Hop, yedi bir tane headshot. Hadi bakayım. Bir tane daha yerse headshot'ı. Canını fullemediyse direkt ölüyor. Fulllediyse kaskı kırılacak. Body shot yedi. Yememiş herhalde body shot falan. Hala bu kadar rahat piklediğine göre. Canım bir tık daha dolsun öyle ya. Hah, şu an pikleyebilirim rahatça. Ah be, kaçırdık. Keşke daha önceden eğim koysaydım oraya. Öldü. Hala pikliyor ya, var ya, hala pikliyor. Neyine güvendi acaba? Öldürürüm dedi herhalde. Elimde kar 98 var. Kral sal artık peşimi. Yani tek vuruşa öleceksin. Herhalde şeye güvendi. Kas gücüne güvendi ama can azken kurtarmıyor o kas güç. Aha. Adamlar var buralarda. Çok az kaldı canı var ya. Bir canı kaldı galiba. Hala sıkıyor bak. Aa, ölmedi lan, kit basmış. Niye ölmüyorsun? Bu adam niye ölmüyor? Ben M4 ile vurdum. Karla vurdum. Ölmedi. Ölmüyor adam. Neyse bak. Vuracağız şimdi. Haydi şimdi vurduk Taha. Taha niye ölmüyorsun Taha? Bak arabama sıktılar, sinirlendirdiler beni. Patlattı mı tekerimi? Patlatmış. Taha sen ölmeyi çoktan hak etmişsin Taha. Benim arabama sıkarak hata ettin. Kimse benim arabama sıkamaz. Şimdi şu adamı vurmam gerekiyor. O jipi alabilirim aynen. Bu adamı vurup. Sağda bir tane jip vardı. Aa, adam buraya doğru geliyor.
Ay! Çok iyiydi. Ya Kar 98 sana bayılıyorum ya. Aha gördüm. Yedi bir tane. Bum. Lütfen öl. Ah be, geçme o ağacın arkasına. Kar 98'i var mı acaba? Var galiba. Sıkıştın kanka, öldün. Game over. Bitti. Ay vuracak zannettim az kalsın. Ölecek, hala bana pikliyor. Gel bana öl o zaman şimdi. Bak yandan adam sıkıyor, hala beni bir öldürmeye çalışıyor ya. Acayip sinirlenmiş bana. Şuradan biri koşuyor. Yedi bir tane. Karakter çok hızlı ya adamın. Arkasından mı gideceğim onun mecbur? Ve şu bana sıktı ya. Ya nasıl vurdu bu beni? Çok güzel. Şu adamla baş başa kaldık. Bas kiti. SLR'la aldı onu. Değil mi? Öyle oldu. Yanlış anlamadım. Şurada bir boost basalım. Çünkü smoke'umuz yok. Onda da SLR var. Yakaladığımı gebertir bizi. Apaçık kaldık. Ne yapacağız? Gördüm ya taşta. Biz onu nasıl vuracağız ki? Ya helal olsun ya. Güzel oynadı. Ben hala taşta zannediyordum da çoktan gelmiş. Görmeden vurdu o da beni. Ah kötü oyundu kötü.